Haydar Baş hocamın mekanı cennet olsun. Ülkemizde bıraktığı önemli öğretiler var. O öğretiler hepimiz için son derece önemli. Özellikle örfümüze, töremize, geleneklerimize son derece bağlı, bayrağımızdan ve toprağımızdan ayrılmayan, bütün insanların hoşgörü içerisinde, barış içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşamasını arzu eden bir anlayışa sahipti. Özellikle Profesör Haydar Baş hocamızla tanıştığımız zaman sohbetlerimizde milli ekonomiden bahsetmesi, milli ekonomi ülkemizin kurtuluşu olacak demesi, bugünlerde ekonominin ne kadar sıkıntıda olduğunu görünce hocamızın o dönemdeki öğretileri gerçekten hepimize inşallah güzel bir şekilde önderlik etmeli. Milli ekonomi konusundaki projeleri, milli ekonomi konusundaki tezleri, kendi topraklarımızı kendimiz ekelim ve biçelim. Türkiye'nin topraklarına hiç kimse müdahale etmesin. Bizim görüşümüzle örtüşen e, görüşler. O nedenle bir kez daha hocamızın e, kabri başına gelip dua etmeyi Allah'ın bize kısmet etti. Mekanı cennet olsun. Sevgili e, Genel Başkan Hüseyin Baş kardeşimizle sohbet ettik. Bu sohbetlerimiz daha da devam edecek. Sevgili Hüseyin Baş kardeşimiz Haydar Baş hocamızın öğretilerini yurttaşlarımızla buluşturmaya devam ediyor. Demokraside, demokraside toprağına bağlı, bayrağına bağlı, inançlarına saygı duyan, inançlara saygılı, laikliği savunan insanlar bir arada olmalı. Ne partiler ülkemizin demokrasi şenlikleridir, demokrasinin güzellikleridir. Bazı konularda farklı şeyler düşünülebilir ama biz birçok konuda Türkiye Değişim Partisi ve Bağımsız Türkiye Partisi olarak da beraberiz. Çünkü biz tam bağımsız Türkiye diyen bir siyasi partiyiz. Atatürk milliyetçiliğini savunan bir siyasi partiyiz. O nedenle de Sayın Genel Başkan, değerli kardeşimiz, sevgili Hüseyin Baş'la da çok güzel sohbetlerimiz oldu. Bu sohbetler daha da devam edecek.